Bir dakika.
Evet sevgili takipçilerim, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çamaşır makinesi sıkma işlemi yapmıyor. Onun için video çekeceğim. Normalde benim işim bahçe tarım ve hayvancılık makineleri tamiri. Tabi evdeki arıza nedeniyle bu makineyi söktük. Bazı arkadaşlar ekmeğine taş koymak gibi olmasın. Tabi biz de bu işlerden anlayınca. Öncelikle şurada her makinede olduğu gibi bir su tahliye yeri var. Orayı boşaltacaksınız. Oranın içindeki pisliği çıkaracaksınız. Herhangi bundan para çıktı. Buradan bir tane de toka çıktı. Onları attık. Sonra bu işlemi yaptım. Bu işlemi yaptıktan sonra çalıştırdık. Yine sıkmama işlemi yaptı. Alt tarafını böyle kaldırıp baktığımda söktüm. Şöyle bir malzeme çıktı. Bu malzemeyi çıkardım. Bu makineden yukarıdan geliyor. Bu da bu tarafa falan giriyor. Bu galiba burada top da var. Şey topu, masa tenisi topundan büyük. Şöyle yumruk kadar falan büyüklüğünde. Bu galiba buradan pis su iniyor buraya. Bu da buradan tahliye yapıyor. Buranın içini tıkamış. Çoğu makinelerde bu vardır büyük ihtimal. Buna benzer bir şey vardır. Buraya gelen makineden inip bu ara bir bağlantı vardır. Her makinede farklıdır büyük ihtimal. Bu makine profilo. Bunun içini temizledim ben. Buralarını hep battaniyedir, çamaşırdır, yün bulaşmış. Çamaşırların artıkları bulaşmış, ip bulaşmış, içi dolmuş. Bu top çıkıyor. Biraz esnek, sıcak suyu atın gerekirse. Bu top çıkıyor. Topu da çıkardım. İçini yıkadım. Bunu şey yaptım. Temizledim. Ve tekrar sizin için söktüm. Çamaşırı sıkma işlemi artık oldu. Artık çamaşırların suyunu sıkıyor. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Videoların altına yorum yapabilirsiniz. Ha, ben bu işin ustası değilim. Ama bunu kendim deneme yoluyla söktüm altına. Hiçbir usta çağırmadan. Kendimiz çünkü usta olduğumuz için. Elimizde anahtarımız, malzememiz vardı. Bu işi yaptık. Ve de gayet başarılı. Buradan ustalara gidip çok para vermeye gerek yok. Makinenizi de yenilemeye de gerek yok. İnsanlığa fayda olduysak ne mutlu bize. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.